Emin misiniz?
Nereye gidiyorsun?
Yunus, Yunus arabayı sıfır koydun değil mi?
Senden sonra yaptığım
Oradan başka araba geçebiliyor.
Geçer.
Senden sonra Dyson'ladığımda kanka şey oldu.
Hayır.
Çok yaklaşma, dikkat et.
Elimden geldiğince yaptım ama ana koruma senin Dyson'laman oldu.
Belli olmaz. Bunlar bir şey Sen iyi yapmıyorsun.
Dayılar bakıyor da yapacak bir şey.
Bayağı güzel duruyor lan. Harbi lan. Oğlum.
Kanka önden çek, arkadan değil.
Ha?
Önümüze geç.
Duydun mu?
Ne diyorsun?
Sen iyi Dyson'ladıysan
Kanka ben o anı kurtaracak kadar slice'ladım. Sen de etrafına kapatırsan sorun yok.
kapatmaya çalıştım.
Eyvallah abi. Afiyet olsun. Seyir, seyirci olarak çağırırız abi bir şey olursa.
Oğlum.
Abi yardım edin, yanıyor.
Abi yangın tüpü almalıyız bu arada ya. Yangın tüpü niye almadık?
Kö köpek ağlarsa falan çığlık atın abiler koşuyor.
Burası güzel mi lan?
Herkes de güneş bir saniye çığlıklarını aç kanka.
Benim, benim asansörde sağa kaçarsa ileri gidelim sağ aldık mı?
Ha bu da saatten sonra herhalde köpek gelmez değil mi? Taşı bırakabiliriz bence.
Oğlum su benim tahminimden daha hızlı mı derinleşiyor?
Sağ.
Kanka sanki değil mi biraz
Kanka su zaten derin bayağı.
Onun için sıkıntı yok.
İşte o yüzden
emin miyiz burada yüzdürmek istediğimize?
Başka bir yer yok.
Su biraz acayip geldi kanka, ne bileyim.
Kanka bir tık itleyeceğiz, o öyle bir durum var.
Gençler biraz da gemi çekin.
He, lan biz niye kadın?
Duygu düşünceleriniz nelerdir? Bugün bu gemi burada su alırsa bunu burada gömerim.
Yok lan öyle bir şey. Ana o kadar.
Bak tam tam, tam bebek tabutu gibi oğlum,
Ya bizimsin ya Kanada Prens.
Ama şu yangın tüpüne sanki ihtiyacımız var ya, ne bileyim.
şuna bak.
Hep benim içim rahat etmedi artık bir elektrikçi olarak.
Tam bebek tabutu gibi bunu yapmış.
suyun içindeyiz yani.
Kanka olsun, o öyle bir şey değil ya. Su her zaman su, ya, su her
Havlu aldık mı? Havlu aldık mı?
Hayır.
zaman yangın söndürmüyor.
Havlu almadık.
Havlu almadınız mı? Almadınız mı?
Peki ıslanacağız.
Koskoca gemiye getirdik, havlu
Arabaya nasıl bineceğiz?
Buranın derinliği ne kadar peki?
almadınız mı?
He? Motora bir şey çarpmayalım.
Kanka biraz girecek.
Ya şuradan sonrası derin ya.
Oğlum bunu kanala bile yükleyebiliriz aynı zamanda.
Ya şey Kaan, Kaan
Evet ama çekmeyin lütfen.
Ha.
Şu an, şurayı şu an kuru.
bekle bir dur. Kapağı alan yan çevirin bir bakak deliklere ya.
İşte kuralım.
Hayır, lüzumsuz lüzumsuz haber yaparlar ya. Asıl bunu haber yapmaları lazım akşama.
Şunu oraya koysana. Çakıla koyma kanka, şu düzlüğe koy.
Yüzdüreceğimiz alan.
Haber yapalım kanka. Çek beni önden.
Hayır hayır, habercilerin diyorum asıl böyle şeyler haber yapması lazım.
Yan çevir kapağı. Yan çevireceğiz. Yan çevireceğiz.
Öne beni al, arkaya gemi al kanka, haber gibi yapalım.
Kimin eli?
Bugün Maltepe güzel, neresi burası? Maltepe Zümrüt Evler civarında ALESTA takımı Teknofest için test yapacak.
Bir
İnanılmaz görüntüler bizi bekliyor. Bugün arkamızda görüyorsunuz herkes yazılımcılar var, elektrikçiler var, mekanikçiler var.
Şu arka kısmını bunlar düzgün.
Ee,
Arkadaşlar sarı el çantası nerede?
Sanki biraz İnşallah burada burada.
Şşş. Kumanda da orada değil mi?
O kadar da geniş değil aslında.
Bir şey olmaz.
Değil.
Kanka bak şurada bir delik var.
Köpek gelirse ben direkt suya girerim, sıkıntı yok.
Ya.
Şunu anahtarı böyle hiç suya girim, girmeyecek kim var?
Koşa koşa.
Ama bunun içi falan da full şey kanka.
Suya girmeyecek.
Daha güzel.
Ya içine de
Hani şu karbona mı denk geliyor yanlış?
Evet.
Ha, arada kalır, bir şey olmaz ya.
Hatta şu delikler var sadece.
Hiçbir şey olmaz.
Deliklere de şey yaptık hatta.
Boynuna tak.
Bu somonların
Bu ne?
Şey, tamam.
içine bile Dyson sıktık. Vidalar
İki katman hikayesi yok. Arada kalır, en fazla oradan damlar.
O zaman hocam yüzde değil mi?
Düzlüyoruz.
Hayır yüzmüyor.
Ön taraf hangisi?
Düzlüyoruz, düzlüyoruz.
Yüzüyoruz oğlum, Türkçe bilmiyor musun sen?
Ha tamam. Çıkarın hocam somonlu civataları.
Hayır oğlum şunun cebinde değil mi?
Bir tane köpek gelirler alıp kaçarsa.
Kumanda aldınız mı ya?
İlk çıkarttığımız dörtlüler nerede?
Onlar da kumandayı aldı.
Onlar da Peki nerede lan?
Ben yerini biliyorum.
Yalan sistem kurmuş.
Bizim yok zaten.
Tamam, yedek boyunluk varmış aldım.
Dur kanka.
Benim tuvaletim geldi ya.
Ha hepsini ortadan çek.
Öyle kayıt altındayız.
Oğlum <laughs> o öyle.
Aa. La oğlum matkap değil, bir tane kırmızı almadın mı?
Kanka
Matkapla tutmayacak.
Aa, kim koydu bunu buraya?
ya koy koy çıkaralım işte, ne neyle gidiyor?
Ya oğlum vallahi tam da şeylik ya.
Ha şeyi bağlamamış tamam.
E ben şu sarıyı da vermesiniz için tornavida almayacaksınız o zaman.
Kanka.
On, on off şurada.
Kanka ben matkap koyduydum işte.
A- akıyor değil mi oradan?
Orada işte değil matkapla
Akıyor oğlum zaten daha yerler.
Arabada da
Suyu çekiyor,
Kanka pervaneye dikkat.
Oğlum niye böyle bir şey ihtiyaç duyuyor?
Pervaneleri hatta hepiniz dikkat edin arkadaşlar.
Ya normalde arabalar yıkanıyor da buraya araba girmiyor.
O uyarı genel olarak.
Aynen. Ellerinizi geminin altına sokmayın.
Abi pervanelere herkes dikkat etsin. Tamam bir şey olabilir yani.
Kanka dur gel, gel bir.
Atar matar üstünüz başınız kalır.
Gördün değil mi?
Açayım mı?
Ee, bence aç.
Neyse.
Abi açtı. Efe açtı.
Efe aç.
Benim oraya iner mi? Ha şey nerede ama?
Gel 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 motorları çek.
Potansiyel deneyi.
Durduğum yerdeyim.
Takla attıracak kadar fazla değil sanki ya.
Dönüyorum. Dönüyorum.
Takla attırmaz ya.
Yok ya aynen.
Ben her, şu an yüz trimdeyiz.
Güzel güzel.
Tamam kanka kapağı takın.
Kanka mümkün olduğunca yavaş mı?
yüz trim dediğin sıfıra yüz mü yapıyor?
Isınma, ısınma falan yok değil mi? Eminiz.
yüz trim dediğin ne? Sıfıra yüz mü yapıyor?
Kanka sıfır yüz default'ta şu an. Ben iki yüze bir çıkardım sonra baktım çok agresif.
Kanka içinde bir şey var mı kontrol edeyim.
Yok.
Sallanan manlan. Bu değil aç. Yukarı atsak.
Şey geldi. Bunun bir zararı olacak mı?
Ha, her şey soket yok içeride, bir şey olmaz. Tornavida içeride kaldı ama. Tornavida içeride kaldı. Gidecek batarya saplanacak. Başımıza bela alacak.
Var mı başka tornavida? İki tane var kanka.
Dört köşe mi?
Kanka rüzgar var ama bunu çapraz koyun tamam mı?
Hayır her İyice dağıldı mı şu an? İyice dağılmış.
Sağa gitmemesi lazım. Yoksa bırak yüzmeye başlayacak.
Bak ben diyorum ki.
İlk sonuçta götünü halat bağlayalım.
Bir götünü bağlayabileceğimiz en uzun ne var?
Halat.
Lan görmüyor musun?
Hatta aynen bağlasanıza kanka.
Kadar da.
Ya şurada hastane var.
Motora falan dolaşmasın ha.
Kanka gergin tutacağız. Tek ip bağlı.
Aynen bak motor hikayesi.
Tamam. Geri geri gelemeyecek. Dönerken
Motoru ters sıçıyorsun.
Kafaya tuttuktan sonra aslında
dolaş bir yere dolaşmaz mı?
Kanka sadece tek köşesine bağlamayı.
motora onlar ya. Aynen
Gerçi harbi suyun üstüne kalıyor.
Sol, sol, sol alt köşeye bağlayayım.
Bijonun tarafına arka köşeye bağlı. Tamam çünkü vidaları atacağız mı?
Evet ya. Ama istemiyorum.
Ha atalım. Kanka madem test yapıyoruz gövdeye tam test yapmış olalım yani.
Tamam.
Zaten motorun bir şey yok.
Cafer.
Matkap yok muydu ya?
Var da matkapla fazla kuvvet uygularsa patlatabilir.
Biraz gergin gergin bırak da şey inişi şey olmaz.
Motora dolanmaz. Ha tork ayarını elimizle yaparız öyle.
Motoru dolanmaz ya, suya batmaz ki bu, suyun üstünde kalır.
Özellikle şey o, o-ringleri patlatır kanka.
Misafirlerimiz var arkadaşlar.
Motor suyun altında kalıyor ya.
Misafirlerimiz. Köpekler mi geldi? Ha öyle değil mi?
Şunu açsana ya.
Köpek değil de taş geldi. Dur lan.
Tamam biraz hızlı. <laughs> Ben şu an elektronikten tırsıyorum.
Ya sızma arkadaş, ısınma yok, bir şey yok. Ana yangın tüpü almamışsınız hem zaten.
Tostet ne işte oğlum? Bu da tostet abi. Tamam hepsini ağzına kadar sıkmasanız yanabilir.
Hayır ya. Motor ondan sonra denize gider, motora takılır. Öyle bir şey mi ya? Oğlum ya. Ya
Çüt ettirmeyin de o zaman.
Kanka şeyi yemiş olmasın abi. Şey.
Lan bu ne, ne, ne kuvvetli bir şey ya.
Evet tamam.
Yerleri kanka çok çıkmış olabilir mi yani?
Tamam.
Öyle bir şey var.
Ben diyorum ki bak çok fena buraya doğru şey var ya, dalga var ya.
Ha çapraz koyun, o çapraza doğru gidelim. Sağa atarsa
Tamam. Dönüşte de buraya doğru vuracağı için bence durur.
bu videoda durur. Bunlar durur da işte.
Şimdi bir drone rüzgar ne kadar etkilediğini biliyorum. Bir uçak rüzgar ne kadar etkilediğini biliyorum. Bir gemi hakkında hiçbir fikrim yok abi.
Şu an bu durum evet.
Abi bence çok fazla etkilemez ya.
Açtın mı?
Açamadım.
Ha, geri dönemediğimizde kaçış manevraları nasıl olur bilmiyorum.
Kanka ver o zaman sonra sonra.
Havada uçuruyormuş gibi olacak. Geri bitiyor.
Bir nevi akromot gibi aslında, değil mi?
Akro değil de Avata. Akro'da da geri gideriz.
Doğru.
Kanka her yerde adam sıkıyor lan. Hazır mısın?
Ha?
Ne diyorsun ya?
Oğlum evinde var oğlum. Oğlum bu niye yeşil lan? Yeşil değil.
Oğlum Buranın şortundan yeşil lan.
Şey, yansıma yap.
Yansıma yapıyor.
Yok lan.
Hayır yansıma yapıyor.
Benim benim efsanevi şortlarım
Hayır oğlum.
Yansıma
uygun.
Ha kenara kaçsana.
yapıyor, yansıma yansıma. Bence de yeşil gözüküyor.
Yeşil kanka bura, yansıma değil bu.
Sararmış kanka. Tam yeşil değil de.
Bak şura yeşil.
Tamam, epoksinin rengi işte.
Allah Allah.
Ne yapabileceğimiz bir şey yok.
Dalga vurup da vurmaz inşallah.
Bence rüzgar, rüzgar çok etkilemez.
Aleykümselam.
Efendim? İnşallah, inşallah.
Son mu hocam? İnşallah.
Aynen.
He. İnşallah hadi bakayım gençler. Güzel bir şeyler bekliyorum sizden ha.
Sağ ol abi.
İnşallah.
Eyvallah abi.
Sen zor, tam zorlamayın da.
Lan tork ayarı yapacağım.
Sonra bir şey olur da boşaltamayız.
Ya bir şey olursa zaten boşaltmamız çok uzun sürecek.
Oğlum oynaşma lan.
Onu biliyoruz.
He, bir şey olursa
Onu geçtik yani.
En az en az üç dakika büyük ihtimal.
Ondan dedim yangın tüpü alaydınız diye.
Sağ motor biraz hızlı çalışıyor gibi ama. Sıkıntı olmaz.
Kalibrasyonu baştan yapabiliriz aslında.
Sola gidiyoruz. Sıkıntı yok. Sen
Bunun başındayken. Yedek şeyi aldınız değil mi kanka?
Ne kadar uzun?
Yani muhtemelen şu ortaya kadar
Onu sökelim mi? Ama sızdırmaz
Saat kaç?
Şurada sert duruyor kanka, o da var.
Saat yirmi otuz altı.
Tamam.
yirmi dakikamız falan kaldı bu arada.
Günlerden Cumartesi, yirmi Temmuz Cumartesi.
Ha,
Geçtikten sonra artık çekelim.
Aynen.
dönerim.
Yani sona kadar beklemeyelim.
Dönebilirim aslında. Şu çaprazdan koyun. Düz değil de biraz burnu e, sol tarafa doğru olursa bastırınca kendisi rüzgar sağa atarsa biz sola gidelim diyor.
Gel bakalım. Şu taraftan.
Kanka su
İyi tutacak.
Benimki nerede işte?
Kanka şurada bir tane taş var.
Kanka bir de orada durun.
Bir derine koymamız lazım, motora taş gelmesin diye.
Bize gelir, bize gelirken bize gelirken
Tamam.
Bize gelirken de çekmek zorundayız aynen.
Aldı.
yani evet tutmamız lazım, motor vurmasın.
Şimdi yavaşça indiriyorsun.
Şu taşa gelirse sıkıntı.
Kanka vurur,
Direkt aşağı indiriyor.
Motor vuruyor.
hop.
Tamam
Vurur vurur vurur.
vurur, vurur, vurur.
Daha derine koymanız
bekle gitti.
Biraz daha ileri.
lazım.
Oğlum daha ileriye şortum yetmeyecek.
Gidebildiğiniz kadar gidin. Kanka <laughs>
Kanka hafif şöyle karpuz atar gibi atsanız. Hafif, çok fazla değil.
yok
Hafif mi?
Hani
yok siz atmayın.
Şu an değiyor mu?
yüzüyor ya bu zaten.
Şu an değiyor mu?
Pik çıkar yerini.
Şu an değiyor mu? Onu söyle.
Kanka ayaklarınızın hizasına motoru bırakın yeter.
Hafif kanka böyle atmıyor değil.
Aynen.
He o da
Sola
Biraz ileri koy.
olur.
sola, sağa bakmasın.
Sen, sen gaz verirsin o gider kendi, doğru.
Tamam.
Tamam bırak oraya, bırak oraya.
Koy bakayım.
Hafif gaz
Burak vuruyor mu?
Dur
ver bakayım.
Bırak, vurmuyor, bırak.
verme, gaz verme.
Tamam.
Sola baksın, sola baksın.
Burnunu sola çevir.
Bırak ben ben çevireceğim.
Vurmuyor.
Şu ip sana dolanacak. İp sana dolanacak.
Gaz veriyor mu?
Kanka bir, dur bir dur bir dur bir.
Bekle, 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 bekle.
Kanka bak şurada çok sığ, şurası çok sığ, oraya doğru gitmesin.
Kanka açığa doğru gitmeye deneyeceğim. Sağa atıyor ama şu an.
Sağ sol yapabiliyor mu? Sağ sol yapabiliyor değil mi?
Yapabiliyor. Şu an uğraşıyor. Sen iki sağına geç.
Tamam gideceğim.
Atla üzerinden.
Tamam dur kanka.
Oo mis gibi ya.
Şu an gazı vermiyor ama.
Oğlum.
Dönsene full tam dönebiliyor musun?
Burak çıksana oradan.
Kanka ama bir şeye gitmesin.
Video, video.
Video.
Video çekiliyor.
Kanka çok aşırı geniş bu arada yarış.
Sen yatay mı çekiyorsun? Ben de dikey çekiyorum.
Evet.
Geri döneceğim.
İp yetecek mi?
Dur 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 gitme gitme gitme.
İp bitti.
Gitme.
İpi çekin.
Benim şu
Şunu çözsem bir otuz santim daha var. Kanka diğer motor geri dönmediği sürece şu an çok bence biraz sana biliyor musun? Gitti mi?
Bitti. Bu kadar.
Geri çekin biraz o zaman.
Şöyle bir tur gel bakayım, eğer basitse ipi bırakalım ya.
Hayır olmuyor.
Hayır, ipi bırakmayız ben.
Ben alırız.
Şu an
İlk çok çözülür.
Şu an hareket edebilirsin. Sağ yap.
böyle mi dönüyor sağa?
Evet şu an.
kanka yani
Full sağ mı?
Yavaş yavaş yavaş.
tersine değil, şey yapıyor.
Kırma dönüyor.
Ekran yapıyor.
Kanka şey yapabilir misin?
Kanka.
Şuraya kadar falan çekelim daha rahat gel.
Hayır. Bize yanaş.
Yavaş dönmüyor.
Bize ya çekin.
Çekin. Yarı, dönüş yarıçapına kadar çek.
Bize, e, bize gelebileceği en yakın noktadan döndürmeye başla direkt kanka.
Yavaş çekin, dalga kalkmasın.
Güzel.
Az
Sen mi? Kanka.
on beş dakika kaldı.
Bırak bırak sana. Full sağa veriyorum.
Bırakıyoruz. Çok sağ
Dönmüyor o yüzden.
Çekin geri.
Hayır. Biraz zor gidiyor ama.
Biraz kanka çarpacak, biraz geri çekin. Şuraya
Yok. Ales'in sadece dönmeye çalışıyor.
Gel oğlum buraya. <laughs> ALESTA gel oğlum.
Neydi bunun adı? Oğlum çok bilmiyor.
Alesta.
Ha orada bize kendi burnunu bize döndürebilsek var ya.
Evet.
Şu an
Ama bunun için diyorum ki bize yaklaştıralım kanka, sen direkt buradan döndürmeye
Geçiyoruz, geçiyoruz.
ha yaklaştır, tam gaz vereceğim gemi doğru.
bak.
Toplaya toplaya.
Kanka dediğimi yapsana bir kere. Bize yakınken hemen dönmeye başla. Hiç gitme ileriye.
Lan o gelen ne?
Salın be o zaman dönüyorum.
Bekle bekle biraz daha bekle.
Ne geliyor?
Tam sağ veriyorum.
Tamam burada başla.
Şey, şey değil onlar. Hayır.
Tam sağ veriyorum, ileri gidiyor.
Beni, beni, beni al bak. Beni bıraktı.
Kanka siz çekin de dönmüyor.
Hayır karşı tarafı değil.
Lan bu ne amına koyayım? Kuş mu böcek mi
Sola döneceğim o zaman.
Değil.
lan?
Ver ver gazı.
Kuş mu bu lan?
Değil.
Boşta.
Lan böyle böcek mi olur oğlum? Kanka orası sığ ya.
Ama şimdi neredeyse üç yüz altmış dönmesini bekliyoruz kanka.
Kanka iki motor da ters, ters dönmezse dönme. Çekin geri mi? İyice çek. Tam gaz vereceğim. Ama iki sağ e, ipi bir sürtünmesi sağlamam lazım.
Aynen.
Sonuna gelin de bir anda tutacağım.
Bir yere bırakalım sen sen bizi tutalım.
Aynen. İp zaten suda kendi kendine şekil alıyor.
Çek çek.
Bak şimdi.
Hayır iki bırakalım şey var kanka.
Ben ben sadece sıkıntı olduğunda çekmek için
Sadece ucundan tutalım.
Çek çek
elimde değil
Tamam dur dur biraz daha gir.
çek çek çek.
gevşek.
Kanka yaklaş tamam şöyle şunu da
Bekle gel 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 gel. Biraz daha giriyorsun. Bura gireceğim kanka, motorların şeyine kadar bakacağım nereye gelebiliyor.
Tamam koy kanka ipi yerine sen.
Hatta gel bura baya baya boş kanka bura.
Tamam mı? Saldınız mı ipi?
Tamam.
Dur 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 dur.
Dur dur dur.
Dur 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 dur. Tam gaz vereceğim birazdan.
Kanka bırak şurayı şöyle yapalım ki.
Çekil kanka, ipten şey yapma.
Sadece enseme
Ben kaçacağım sen gaz verince.
Tamam tamam mı?
Full gaz mı deneyeceğim?
Ama mopayı da kırmayın ha.
Hayır, kırılacağını sanmıyorum. Full gaz mı deneyeceğim?
Tamam mı?
Bir, iki, başla.
Kanka olabildiğince kadar öne gel de.
Gel oğlum buraya.
<laughs> Gel oğlum buraya. Şu an yedi S C'leri de olsa var ya çok güzel olacak.
Evet.
Al dene.
Bekle kanka. Yerleştirelim.
Ne? İHA'daki gibi.
Hayır.
Motor, sağ sol.
Tamam ver gazı.
Bak sadece şeyi merak ettim.
İstediğin gibi.
Bekle bakayım bir de ben çekeyim.
Sağ sol yap kanka. Çok ağır dönüyor ya.
Gel kanka.
Çekiyorum.
Bak biraz daha biraz.
Gel oğlum buraya. ALESTA gel oğlum.
Ben çok yorulsun istemiyorum.
Gel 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 gel.
Ya şey, bize mümkün olduğunca en yakın noktada.
Misina denesek mi?
Yunus.
Bir indirelim suyu
Hı.
Senin alıp da getirsek mi ki?
içerisine bakalım. Ondan sonra misina da.
Ne?
Ha.
Şunu alalım. Bekle ne kadar
Bekle.
Yunus getirsene onu da.
Getirelim.
Bayağı sıkı.
Elimizde kesebiliriz.